Arabanın pabucu hemen dama atılmış. Aa Rüya, bilgisayarda oyun mu oynuyorsun?
Yok, işimi yapıyorum.
Ne işin var? Roblox oynuyorsun kesin.
Hayır.
Bence Roblox oynuyorsun.
Öğretmenim gönderdiği ödevleri yapıyorum.
Anneciğim, öğretmen ödevi mi gönderdi bilgisayardan?
Evet, internetten öğretmen ödev gönderiyor.
Anladım. Peki bir şey soracağım sana. Roblox oynuyor musun normalde?
Evet, oynuyorum.
Rüzgar, sen ne yapıyorsun?
O da bana yardım edecek.
Sen basıyor mu?
Basma, basma, basma.
Nereye basıyorsun sen? Oğlum sen basma.
Burada, burada.
Rüya şu an sen de oynamıyoruz yaz yazmış.
Burada, burada.
Ne oldu? Ödev mi yapıyor Rüya? Rüzgar müsaade et, Rüya ödevini yapsın, tamam mı anneciğim?
Aa!
Dur Rüzgar, ne yapıyorsun? Öyle sıkıştırılmaz.
Aa!
Dur.
Rüzgar elimi aldım.
Anneciğim gerçekten ne yapıyorsun? Bu olmaz öyle. Bilgisayarlar, laptoplar hassas cihazlar. İzin vermelisin. Şu an Rüya ödev yapıyorum ama bence oyun oynuyor. Ekrana da bakmıyorum saygısızlık olmasın diye. Ne yapıyorsun? Kızın parmakları sıkıştı. Kalk çabuk kalk. Çabuk kalk, parmakları sıkıştı.
Bir.
Niye sıkıştırdın Rüya'nın ellerini?
En iyisi ben çadıra geçeyim.
En iyisi. Aa! <laughs> Rüya benimle oyna diyor galiba. Yeğen. Ne yapıyorsun Rüzgar?
Ödevim var. Üstüme çıkmış bir işim.
Seni öpüyor mu, bana mı öyle geliyor? Rüzgar. <laughs>
Ödevim var.
Rüzgar gerçekten kızısın. Oğlum ağırsın sen, yapma.
Yok yok, çok rahat.
Rahat mısınız şu anda? Rüzgar, Rüzgar bir şey soracağım.
Lütfen.
Şu anda Rüya ile oynamak mı istiyorsun, bilgisayarla oynamak mı istiyorsun? Aa, gitti. Hangisi? Rüya için mi savaş bu, bilgisayar için mi? Aa, gitti. Ya oğlum sen kuyruk musun Rüya'ya? Hadi gel. Ablanın işi var, gel. Rüzgar. Oturacak mısın burada böyle? Basma.
30 artı 30 artı 100 artı 100 artı 30 40 50.
Nereye bastın?
Burada.
Ne? Oraya basma. Orası açma kapama düğmesi. Kızı bir rahat bırakır mısın lütfen? Aa, kapatıyor. Rüya, ben senin yerinde olsam biraz Rüzgar'la oynar sonra onunla oynamaya başlardım. Yoksa...
Oynamıyorum ki. Üste çıktı anne.
Aa, kırılacak, dur dur. Oğlum kırılır laptop, dur.
Şap diye ses çıktı.
Bence Rüya kapatalım onu.
Tamam bırak.
Haydi gelin. Bir oyun oynatalım ona. Ne oynatalım?
Araba yıkama.
Aa, araba yıkama. Süper figür. Haydi gel bakalım. Araba yıkamacılar buraya. Araba yıkamacılar buraya. Rüzgar.
Islak mendil.
Annem ıslak mendille mi yıkayacağız?
Tamirci olalım. Hem tamir edelim hem yıkayalım.
Hem tamir hem araba yıkama.
İlk arabamız bu.
Haydi bakalım başlayalım.
Önce tamir edeceğiz.
Neresi var ki arabanın?
Burada.
Kaşıklarla tamir ediyoruz arabayı.
Cam kapaklarında Sorun var, lastikleri patlar.
Hadi bakalım. Oy düştü Rüzgar.
Arabanın aynaları temiz değil.
Her yer ne biçim?
Lambosu çalışmıyor.
Ne biçim araba bu? Her şey mahvolmuş. Hadi oturun biraz oynayın.
Kazadan geldi bu.
Aa, kaza mı yapmış bu araç? Bu çocuk olursa kaza yapar tabii.
Ben sana bak.
Gol! Sen şey o düştü, onun canı acıdı.
Aa!
Ne oluyor?
Of,
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Sen bir daha bilgisayarını açmaya çalıştığın zaman ben Rüzgar'ı götürürüm buradan. Gel Rüzgar. Sen gidip bilgisayarını açabilirsin. Gel. Gel anneciğim gel. Hop gol. At bana topu.
Yok.
At 1, 2. Aa, gelmedi bana. Hadi bir daha dene. 1, 2, 3. Olmadı. Bu sefer geldi. Ben atıyorum, hop. Geldi. Hadi bakalım oynayalım biz. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başlıyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün Rüya 2 tane değil 3 tane sınıf arkadaşıyla kahvaltıya geldi. Merhaba.
Selen, Bilge,
Selen, Bilge, Toprak yok.
Toprak kahvaltıda.
Oyuncakları burada. Ha, Toprak kahvaltıda mı? Bir şey söyleyeceğim. Siz bitirdiniz mi tabakları? Emin misiniz? Kontrol ederim. Bakayım mı tabaklar o zaman? Rüya, senin tabağın ne durumda? Sen çay söylemişsin. Çayın nerede senin? Bitti mi çay? Yürü çaya gidelim, yürü. Yürü çaya gidelim. Bakalım bakalım. Rüya, senin tabağın hiç bitmemiş ama. Gördün mü Selen? Rüya'nın tabağı duruyor. Tamam hadi bu seferlik öyle olsun. Bakıyoruz. Kaşarı bir tane ısırmış bir fare gibi burada kalmış. Bilge, senin tabak bitti mi? Hemen kontrol ediyorum. Bilge'nin tabağı bitmiş. Rüya'nın yumurtası bitmemiş. Bir de pişisi bitmemiş. Aslında pişiyi kendi eline alıp da yiyebilir şu anda. Nasıl fikir? Peki şimdi kızlar toplandık, hep beraber oturuyoruz. Bugün için sizin planlarınız neler? Limonata mı? Anneciğim saat daha çok erken. Birazcık geçsin. Soğukta limonata içersek boğazlarımız şişebilir. Hadi bakalım oturalım şimdi. Sizin bugünle ilgili planlarınız hakkında konuşmak istiyorum. Yürüyün hadi içeri. Şimdi siz buraya gelmeden önce heyecanlandınız mı? Rüya gerçekten çok mutlu ve çok heyecanlıydı. Selen, sen heyecanlandın mı? Ne yaptın anneciğim? Bilge, ne yaptılar? Sığacaklar mı böyle? Ne düşünüyorsun? Bir sandalyede iki tane kız. Yaklaş. Bir şey söyleyeceğim. Toprağa doğru. Toprak hala iyi gelmedi. Farkında mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Toprağa bir şey yapıp kızdırmış olmayalım, kırmış olmayalım. Öyle bir şey yok değil mi kızlar? Evet, sıkıntı yok yani. Peki şimdi anlatın bakalım bana. Bilge, sen bugün buraya gelirken heyecanlandın mı?
Evet.
Peki Selen, sen buraya geldiğin için mutlu musun? Peki Rüya, biz şimdi kalkacağımız için üzüldün mü? Şaka yaptım, <laughs> kalkmıyoruz ama buradayız daha. Evet kızlar, kahvaltı yaptık. Efendim annem.
Ye ye. Toprak yemeğini Sonra oyun alanına gidebilir miyim?
Ben de tam bu konuya girecektim. Acaba diyecektim kızlar kızlar oyun parkına gitsek mi? Burada çok büyük bir... Daha değil. Annelere bir soralım önce. Annelerin hepsinin tamam demesi gerekiyor değil mi? Annelerden izinsiz bir şey yapılmaz. Peki şimdi siz kızlar kahvaltınızı yaptınız. Çay kahve bir şey mi söylesek şöyle otursanız toprak şey yapana kadar. Bak limonata diyor ama bunu az önce açıkladım sıcak bir şeyler için. Sen çayını al gel. Sizler ister misiniz bir şey?
Ben söyledik. Ben
Çay. Çay. O zaman 3 tane. Bak hala soğuk şeyler peşinde ya. 3 tane çay geliyor buraya.
Çay içtim kahvaltıda.
Sütlü kahve söyleyeyim mi? Aa, biz bu kıza ne yedireceğiz? Soğuk bir şeyler istiyorlar. Limonata olmaz annem, gerçekten soğuk.
Ilık ılık isterim.
Bilemedim ama bir şey itiraf edeceğim sana ama.
İçine su koyarız.
Abi bana az önce dedi ki gizlice, limonata pek güzel değil, içmesinler dedi. Bu konuda şaka yapmadığımı biliyorsun. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Çay söyleyelim, ılık birer çay. Siz de böyle birer yetişkin genç kız gibi zaten öylesiniz. Oturun, sohbetinizi yapın keyifli bir şekilde.
Ben kahvaltı yaptım zaten.
O zaman sana başka bir şey söyleyeyim. Su söyleyeyim. Aynı içeceğimize bir türlü... Aa, toprağın legoları burada. Ay bayıldım ben bu legolara, bakayım. Araba var. Bu var. Neyse. Hadi bakalım ben size söylüyorum. 3 tane çay Rüya, artık uyum sağlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Sütlü kahve. Cevap da vermiyor. Sütlü kahveyi de canı istemiyor. 3 çay söylüyorum kızlar. Aa abi siz söylemek ister misiniz?
Alır.
Hadi çağırayım. Hadi bakalım gel. Git abinin yanına. 3 tane paşa çayı istiyoruz biz. Hadi bakalım geçin, çaylar geliyor. Hadi bakalım sen de geç.
Bir şey söyleyeceğim. Okula 3 tane popit getirdim. Sonra çocuk dedi ki senin bir sürü popitin var. 3 popite bir sürü popit.
Biz demiştir anneciğim. Şimdi bizim popitlerimiz bunlar mı? Dur yapma ya, beraber yapacaktık. Hayır ben ama ben üzüldüm şimdi, ben de başlıyorum. Tamam bunları sen yap o zaman, bir sonrakinde ben yapayım. Unicorn'da sıra. Evet unicorn pat pat pat. Ben de bunu çevirmeye başlayayım o zaman. Şimdi hangisini yapıyorsun?
Bu sert ama güzel. Bu yeni popit.
Güzel mi? Yeni popit mi? Belki yeni olduğu için serttir daha. Biraz oynarsak yumuşar, ne diyorsun, olabilir mi?
Olabilir. Bu en çok ses çıkarıyor.
Oh gerçekten sese bak. Sen bu sesi seviyor musun? Şimdi tekrar. Sıra bende, ben yapacağım bütün popitleri.
Tamam ben düzelteyim.
Tamam. Şöyle, şöyle.
Düzelt popitleri de çünkü öbür türlü. Mesela anne bunların ikisi en yumuşakları bak.
Hani. Bu da çok yumuşak.
Bu sert tarafı, buna bir dokunsana.
Sert tarafı değil be. Yumuşak tarafı bu. Bu tarafı sert. Heh. Hadi bakalım bütün popitleri yap, sıra bende, ben yapacağım.
Sert tarafı bile yumuşak gibi değil.
Evet hadi bütün popitlerin sırası bende.
Ya bu çok sert.
Hoppa, bunu da yapalım, bunu da bunu.
Bu tekli yapılıyor ama yine de eğlenceli.
Neden tekli yapılıyor? Sert olduğu için mi? Tamam. Popitlerle oynuyoruz ya iyice. Popit çok güzel bir şey bence. Ben slime falan sevmemiştim.
En yumuşakları hangileri biliyor musun?
Şimdi elmamız hazır.
En yumuşakları bu üçü.
Unicorn hazır. Kelebek hazır mı? Hah, hazırmış, bozdum. Şu ikisini geri kaldırdım. Evet, bu da hazır. 1, 2, 3, 4, 5.
Üçü tam değil. Üç tam değil.
Ben başlıyorum. Bundan başlıyorum. Sese bak Rüya. Ama sıra bende, az öncekini sen yaptın. Tamam mı?
Beraber patlatsın.
Bunu ben patlattım. Hadi aynı anda. Bir. Bu sertmiş gerçekten.
Bunda bir şey deneyelim mi?
Dene bakalım, ne yapacaksın?
Sen o taraftan gel tek tek.
Tamam.
Bakalım kim bitirecek.
Sen daha çok yaptın.
<laughs>
Senin parmakların daha küçük ol. Hoş geldin. Aa, geldi ve gitti.
Benim parmaklarım daha hızlı.
Şimdi bunda sıra. 1, 3. Bam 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 bam.
Sen kelebekte.
Ben bunu burnundaki popiti çok seviyorum ya. Burun deliği gibi <laughs> görünüyor bana. Şimdi sıra bunda.
Şimdi sen bu tarafı ben tut.
Tamam, maviler, yeşiller, maviler, yeşiller, morlar. Ve bitirdik. Anneciğim ne yapıyorsun? Aa, top havuzuna attı popitleri. Rüzgar niye böyle ya? Aa, hepsini top havuzuna attılar popitleri. Anneciğim onlar ama top değil, top havuzuna nasıl?
Aa, kayboldular.
Kaybolurlar tabii ya, ne olacaktı? Git, burada bir tane popit var, görüyorum onu.
Kaybol.
Bunu alayım ben. Ben popiti buldun mu?
Bir tane daha oldu.
2, 3, 4.
Bir tane daha.
Bizim zaten 5 popitimiz yok muydu?
Yok. Bizim bir, iki. Hayır, bizim 7 popitimiz var.
Yok anneciğim, bizim bu kadar popitimiz var.
Hayır, 7.
1, 2, 3, 4, 5. Kaç popitimiz var? Ben bu kadar diye hatırlıyorum. Rüya bir tane daha vardı diyor. Rüzgar yavaş. Topları atayım geri. Arkadaşlar siz eğer videoyu izlediyseniz bize bence bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Bizim top havuzuna atılmadan önce bu kadar popitimiz vardı. Daha mı çoktu, daha mı azdı? Yorumlarda yazın. Bize yardımcı olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Anneciğim bunlar ne? Kalem değil mi bunlar?
Kalem.
Nasıl böyle iç içe geçmeli bunlar? Ay çok değişikmiş.
Bak, bunun burasında şey var, bunun burasına yapıştırıyor.
Resim mi yapıyorsunuz? Ay çok mantıklıymış. Kaybolmaz böylelikle kalemler. Kimin bu kalemler?
Toprağın.
Toprak senin mi bu kalemler? Kim aldı sana bunları? İnanılmaz mantıklıymış değil mi Selen? Baksana böyle koyarsın, hayatta kaybolmaz.
Anne, bu kutu normal.
Senin kayboluyor mu kalemlerin Bilge? Senin kayboluyor mu?
Sana bir seyir yapayım mı anne?
Senin kayboluyor mu kalemlerin?
Benim kalemim yok.
Bir tek benim mi kalemlerim kayboluyor? Benim hep kalemlerim kayıp. Bakayım.
Tekerlek.
Evet.
Yeşil ta.
Aa, çok güzelmiş. Arabanın içi. Toprak, bir şey söyleyeceğim. Kızlar, biz bu konuda sınıfta kaldık. Gerçekten sınıfta kaldık. Neden? Neden söylüyorum? Toprak bir sürü boyama kalemleri getirmiş, resim defteri getirmiş, oyuncaklar. Biz ne yaptık? Kendimiz aldık geldik değil mi Selen? Kendi kendimize. Bilge, biz sınıfta kaldık bu konuda. Bak Toprak ne kadar güzel oyuncaklar getirmiş, boya kalemleri getirmiş. Biz ne getirdik? Kendimiz, sadece kendimiz aldık geldik. Neyse, bir dahaki sefere bizi herkes getirir o zaman, olur mu?
Ben çantamı getirecektim, unuttum.
Evet. Peki Rüya, bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki sefere diyelim ki getiriyorsun. Sen hangi oyuncağını getirirsin? En çok hangisini seviyorsun? Herkes düşünsün, bu soruyu herkese soracağım.
Buldum.
Söyle.
Çanta köpeğim.
Çanta köpeğin sen. Ama onunla oynanmaz ki.
Oynanır.
Düşün bakalım. Mesela lol bebek olabilir. <gasps> Toprak, ben bir daha gelirken sana ne getireceğim biliyor musun? Hot Wheels arabalarım.
Oo.
Evet. Kaç tane var bende biliyor musun? 10 tane mi? Popit mi? Popit mi?
Acaba ben de
Keşke getirseydik. Yemin ediyorum şu anda babanı arayıp bütün popitlerimizi getir diyesim geldi. Evet.
İyi de babam evde değil ki.
Bilge, sıra sende.
Ben de tepetan.
Haklısın. Ne?
Tepetan. Babam evde değil ki işte, sen de işte yapamazsın.
Tepetan mı? Evet.
Babaannemlerde.
Ha, haklısın. Evet, şimdi resimlerinize bakabilir miyim arkadaşlar? Bakayım. Ay Selam, bu çok güzel olmuş. Kalpler falan. Of, efsane. Bir şey söyleyeyim mi sana? Resminle ilgili küçük bir dokunuş olsun ister misin? Bu kız çok güzel olmuş. Rüya'ya söylesene buna kirpik çizsin. Mesela sen de Rüya'nın resmini biliyor musun? O zaman sen çiz. Bilge, senin resmini görebilir miyim?
Benimki burada.
Ay Bilge çok güzel olmuş. Ay arkası da çok güzel. Rüya, seninkine bakalım. Ay çok güzel. Çevir bakalım öbür tarafını. Balonlu kız. Bir de bu güzel. Rüya. Şimdi Selen'e söyledim. Rüya sana kirpik çizsin. Sen bu kıza niçin kirpik çizmedin? Kirpikleri yok bunun.
Benim kirpikleri var.
Var mı? Hadi bakın bakayım senin kirpiklerine. Ay tam Peppa Pig kirpiği bunlar, en sevdiğim. Hadi bakalım. Oturun hadi. Devam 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 resme. O çaylar da bitmiş. Bayağı genç kız var burada ya. Ay Toprak yine çantadan bir şeyler getirdi. Yine bir şeyler çıkarıyor. Acaba yine ne getirdi? Toprak ne gelecek? Ben heyecanla bekliyorum. Resimler bir... Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Hadi bakalım siz devam edin. Ben gidiyorum yerime. Siz burada oynayın güzel güzel.